Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim belki de hayatımdaki en önemli şeylerden birisi hakkında konuşacağız. Ve ben bu videomda sizlere gerçekten belki de son çekmiş olduğum videoların birçoğundan daha değerli, daha önemli bilgiler vereceğim. Gerçekten bu videoyu sonuna kadar izleyin. İnsanların sizlere para hakkında anlatmadığı birçok şeyi bu videomda sizlere anlatmaya çalışacağım. O yüzden bu video çok önemli ve bu tarzda videoların devamı için de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar ben eğer şu anda özgürce yaşayabiliyorsam, istediğim zaman çalışıp istediğim zaman çalışmıyorsam veya istediğim zaman tatile gidebiliyorsam bunu tabii ki pasif gelirlerime borçluyum. Bazı geri kalmış insanlar, geri kafalı insanlar pasif gelirin, yani uyurken para kazanmanın imkansız olduğunu, böyle bir şeyin olmadığını, bunun kandırmaca veya aldatmaca olduğunu düşünüyorlar. Böyle bir şeyin imkansız olduğunu düşünüyorlar. Ama artık 2021 yılında ve hatta gelecek yıllarda da sık sık pasif gelir kavramıyla karşılaşacaksınız ve eğer erken yaşlarda finansal okuryazarlığınızı geliştirebilirseniz pasif gelir nedir? Pasif gelir nasıl elde edilir? Aktif gelir nedir? Bunları öğrendikten sonra arkadaşlar paraya bakış açınız değişecek ve para için çalışmak yerine parayı kendiniz için nasıl çalıştırabilirsiniz bunu öğreneceksiniz. Ama tabii ki okullarda bu tarz bilgiler öğretilmiyor arkadaşlar. Bu tarz bilgiler çocuklara öğretilmiyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama aslında hayatımızdaki en önemli şeylerden birisi tabii ki paradır. Ve eğer parayı kullanmayı bilmeyen bir insan üniversiteden mezun oluyorsa daha sonrasında da onu öğrenmesi çok zordur. Paranın kullanımını, paradan para kazanma yollarını eğer okullarda öğretseydiler insanlarımız daha fazla yatırım yaparlardı, daha fazla pasif gelir elde edebilirlerdi. Ama bu videoyu izleyen genç kardeşlerim, siz geç kalmış sayılmazsınız. Bu video karşınıza çıktığı için belki de çok şanslısınız. Çünkü sizlere vereceğim ilk bilgi şu. Hemen şu sözle başlamak istiyorum. Eğer uyurken para kazanmanın bir yolunu bulamazsanız ömrünüzün sonuna kadar çalışmak zorunda olursunuz. Dünyaca ünlü bir yatırımcının sözü bu arkadaşlar. Peki bu abimiz neden böyle bir şey söylemiş? Hemen isterseniz ona bakalım. Arkadaşlar eğer ömrünüz boyunca başka birinin yanında çalışıp bu parayla zengin olma gibi bir hayaliniz varsa bunu unutun. Çünkü maaşlı çalışan birinin limitleri bellidir, seviyesi bellidir. Yani bunun daha fazla üzerine çıkamaz. Tabi ekstrem mesleklerden bahsetmiyorum. 20-30 bin, 40 bin TL kadar maaş alan mesleklerden bahsetmiyorum. Peki bizim böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Yani pasif gelir nasıl elde edebiliriz? Uyurken nasıl para kazanabiliriz?
Ben 19 yaşında, daha 19 yaşında biri olarak nasıl 3'ten fazla pasif gelir kaynağı ürettim, bunu sizlere anlatmak istiyorum. Şimdi sizlere birkaç tane pasif gelir elde edebileceğiniz işlerden bahsedeceğim. Ama bu işler gerçekten çok genel arkadaşlar. Yani sizler bunları zaten daha önce mutlaka duymuşsunuzdur. Yani benim bunları söylemem sadece size örnek olması amacıyla. Yani benim söylemiş olduğum bir iş fikrinden ilham alarak aklınızda başka bir iş kurabilirsiniz. Biliyorsunuz günümüzde fikirler çok önemlidir. Bu yüzden benim söyleyeceğim iş fikirlerinin üzerine bir şeyler koyarak veya daha farklı bir şekilde kendiniz tasarlayarak pasif gelir elde edebilirsiniz. Hızlı hızlı sizlere iş fikirlerinden bahsetmek istiyorum. Pasif gelir elde edebileceğiniz. Arkadaşlar birincisi tabii ki bir blog sitesi kurmak ve blog sitesinde evergreen content dediğimiz uzun süreli okunabilecek içerikler yüklemek ve AdSense reklamlarıyla da bu siteyi donatıp daha sonradan siteye günde maksimum 1 saatinizi ayırarak para kazanmanız mümkün olacaktır. İkincisi arkadaşlar kripto paralar. Şimdi diyeceksiniz kripto paralardan nasıl pasif gelir elde edeceğiz? O da şöyle ki birçok kripto para borsasında arkadaşlar kripto paralarınızı stake ederek, yani paralarınızı borsaya yatırarak düzenli bir şekilde yatırdığınız paraya oranla gelir elde edebiliyorsunuz. Bunun birçok örneği var. YouTube'da videolarını izleyebilirsiniz. Veya çok akıllıca bir kripto para yatırımı yaparak da arkadaşlar kısa vadede yüksek kazançlar elde edebiliyorsunuz. Bir diğer fikir ise YouTube kanalı açmak tabii ki. Bu en güzel pasif gelir örneklerinden bir tanesidir. YouTube kanalı da aynı şekilde 7/24 açık olduğundan dolayı ve videolarınız her izlendiğinde para kazandığınızdan dolayı arkadaşlar uyurken bile para kazanabileceğiniz en iyi pasif gelir örneklerinden bir tanesidir. Bir sonraki mobil uygulama tasarımcılığı, mobil uygulama yapımcılığı. Mobil uygulamalar sayesinde de arkadaşlar yine aynı şekilde kullanıcılar sizin programınızı kullandığı sürece siz para kazanırsınız. Bu da pasif gelir örneklerinden bir tanesi. Bir diğeri satış ortaklığı, affiliate marketing yaparak, yani bir markanın ürünlerini satmasında yardımcı olarak komisyon alabiliyorsunuz. Bu çok geniş kapsamlı bir konu arkadaşlar. Bunu internette araştırabilirsiniz. Bir sonraki ise hisse senedi yatırımları. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bazı hisse senetlerinde temettüler oluyor. Temettü nedir? Şirketler hissedarlarına yıllık olarak arkadaşlar kar payını verir. Bu temettü oranları değişkendir. Bunu internette araştırabilirsiniz. Yani kenarda köşede bir paranız varsa ve yatırım yapmak istiyorsanız bir şirkete yatırım yaparak o şirketin temettü gelirlerini elde edebilirsiniz. Bu da yine pasif gelir örneklerinden bir tanesi. Yani aslında bunun gibi sayabileceğimiz birçok fikir var arkadaşlar. Birçok iş fikri var. Yeter ki yapmak isteyin, yeter ki düşünün ve paraya olan bakış açınızı mutlaka değiştirin. Eskiden beri büyüklerimiz bize hep parayı bir işte çalışarak kazanırsın, daha sonra o parayı harcarsın ve ömrün boyunca bunu tekrarlarsın şeklinde para ile ilgili bilgiler vermişlerdi. Ama artık böyle bir şey yok arkadaşlar.
Pasif gelir dediğimiz bu güzel nimeti eğer kullanabilirseniz gittiğiniz her yerde para kazanabilirsiniz. Uyurken para kazanabilirsiniz. Bunu eğer ben yapmıyor olsam ve ben şu an pasif gelir elde etmiyor olsam size bunu anlatmam. Ama ben de aynı şekilde pasif gelir elde ettiğim için arkadaşlar, her gece uyuyup uyandığımda para kazandığımı bildiğim için sizlere bu konuda tabii ki bilgiler vermek istiyorum. Yani parayı çalıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Parayı çalıştıramazsanız eğer paranız enflasyon nedeniyle kaybolur. Hele ki Türkiye'de işimiz çok daha zor çünkü enflasyon oranları gerçekten çok yüksek. Yani kenarda köşede bir parayı biriktirmek veya bekletmek yapabileceğiniz en büyük hatalardan bir tanesi. O yüzden bu parayı çalıştırmanız lazım veya paranız yoksa da aynı şekilde pasif gelir üretmeniz mümkün. En basit örneği ise arkadaşlar tabii ki YouTube kazançlarıdır. Mesela bazı YouTube kanalları arkadaşlar yıllardır video atmamasına rağmen hala izleniyorlar ve o kanalın sahibi hala o kanaldan para kazanıyor. Yani eğer bunu sağlayabilirseniz gerçekten hayatınız çok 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 özgürleşecek ve bir yere giderken düşünmeyeceksiniz veya bir tatile giderken düşünmeyeceksiniz. Her gün gitmeniz gereken bir iş olmayacak. Sabah akşam çalışmanız gereken bir iş olmayacak. Ama şunu da unutmamanızı istiyorum arkadaşlar. Pasif gelirlerinize hiçbir zaman çok fazla güvenmeyin. Mutlaka ama mutlaka bir ana geliriniz olsun, yani aktif işiniz olsun. Mesela benim şu anda 2-3 tane farklı pasif gelir kaynağım var. Bu gelirlerin yanında bir de tabii ki ben yan gelip yatmıyorum. Burada video çekiyorum, YouTube'a içerik üretiyorum. Yani bu benim ana işim ve bu yüzden ben bu işi bırakmıyorum ama aynı zamanda pasif gelir oluşturmaya çalışıyorum. Pasif gelirlerinize fazla güvenmeyin ama aynı şekilde oluşturmak için de çaba sarf edin. Çünkü gerçekten pasif gelir kadar güzel bir şey yok arkadaşlar. Başından beri sizlere anlatıyorum. Paraya bakış açınızı değiştirin. Çevrenizdeki insanların ne dediği umrunuzda olmasın. Ve tabii ki paranın sadece bir işe girilerek kazanılabileceğini ve daha sonra o parayı o ay içerisinde harcanabileceğini düşünmeyin. Böyle bir şey yok. Parayı kazanmak kadar zor bir şey varsa parayı bir de harcamak var arkadaşlar. Harcamak da aynı şekilde o kadar zordur. Çünkü kazandığınız parayı eğer akıllı bir şekilde harcamıyorsanız o parayı zaten çok kısa bir sürede kaybedersiniz. Bu yüzden mutlaka yatırım yapın. Kendinize yatırım yapın, eğitimler satın alın. Az önce söylediğim gibi temettü veren hisseler alabilirsiniz. Size para kazandıracak şeyler alın. Yani kısacası size para kazandırmayacak ve sadece cebinizden para çıkaracak eşyaları veya varlıkları satın almayın. Size para kazandıracak şeyler varsa en basitinden örnek veriyorum arkadaşlar. Sizin 40.000 TL bir birikmiş paranız var ve siz gidip bu paranın tamamıyla kendinize bir motor alıyorsunuz. Eğer gerçekten çok ihtiyacınız varsa tabii ki alabilirsiniz. Ama ihtiyacınız olmamasına rağmen Gidip de 40.000 TL'ye tamamen bütün paranızı harcayıp bir motor alıyorsanız ve o motor eğer size para kazandırmayacaksa arkadaşlar bu tamamıyla ölü yatırımdır. Motorun ileriki zamanlarda fiyatının yükseleceğini biliyor olsanız bile bir araç satın aldığınız zaman onun giderleri de olacaktır arkadaşlar. İşte yakıt giderleri, sigorta giderleri, veya arabanın, motorun bakım giderleri, yani birçok gideriniz oluşacak bir anda. Yani para verip daha fazla yoksullaşmış olacaksınız. Bu yüzden paranızı mutlaka iyi değerlendirin. Para kazanabileceğiniz şeylere yatırım yapın. Size para getirecek şeylere yatırım yapın. Mesela bana soracak olursanız 500.000 TL'ye bir araba almak mı daha mantıklı yoksa ev almak mı daha mantıklı? Yani bence arkadaşlar ev almak çok daha mantıklı. Nedenine gelecek olursak da o evi aldığımız zaman hem ev her yıl değerlenmeye devam edecek hem de bize kira getirisi olacak. Eğer o evde oturmayacaksam tabii ki. Oturmayacaksam bana aynı zamanda kira getirisi olacak. Yani bu ev bana sürekli para kazandıracak. Her ay düzenli bir şekilde kira getirisi olacak ve sattığımda da aynı şekilde bu evden para kazanacağım. Ama araba aldığınız zaman arkadaşlar bu arabanın sürekli giderleri olacak. Az önce de saymış olduğum gibi yakıt giderleri, benzin giderleri, sigorta giderleri, bakımı, kaskosu, vergileri vesaire derken siz 500.000 TL'ye bir araba aldığınızda aynı zamanda yıllık da nereden baksanız bir 10.000 TL, 15.000 TL'ye kadar size masrafı çıkıyor. Yani bu araba bana para kazandırmıyor. Tamam, işimi görüyor olabilir veya çok ihtiyacım olabilir. Zaten söylediğim gibi çok ihtiyacınız varsa eğer araba tabii ki alabilirsiniz. Ama ihtiyacınız olmamasına rağmen şu anki haliniz iyiyken 500.000 TL'ye gidip de bir araba alıyorsanız ve geliriniz çok da yüksek değilse işte o zaman yoksullaşmaya başlarsınız. Para vererek yoksullaşırsınız. Bu tabii ki en basit örneklerden bir tanesiydi arkadaşlar. Sadece ev ve araba ikilisi olarak düşünmeyin. Birçok konuda bu durum böyledir. Paranızı size para getirecek işlerde harcayın ve o işlere yatırım yapın. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere para hakkında güzel bilgiler vermişimdir ve paranın kullanımı hakkında bilgiler vermişimdir. İşinize yaradıysa eğer beni takip etmeyi ve aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.